Değerli canlar, değerli dostlar. Aşık Hüdayi diyor ki, canan bizim canımız, teni bizim tenimiz, sevgi bizim dilimiz, sevgiden başka dine inanmayız. Değerli canlar, dünyanın birçok ülkesinde, Avustralya'da, Kanada'da, İngiltere'de, Almanya'da, Hollanda'da, Belçika'da bugün buraya gelen, bizi Altınoluk'ta dostlarla buluşturan, burada bize destek veren sevgili köylerimiz, sevgili Kırkısraklar, sevgili canlar, hoş geldiniz, onur verdiniz. Değerli dostlar, Kırkısrak sırada bir köy değil. Kırkısrak yaklaşık yirmi beş bin nüfusa sahip bir köy. Dünyanın her yerinde Kırkısrakları görürsünüz. Gidin Avustralya'da, Kanada, Londra'da binin üzerinde bir aile yaşıyor. Sadece Londra'da, Paris'te, Almanya'da sırada bir köy değiliz. Bu köy zengin bir köy. İnsani özelliklerinden dolayı zengin. Kırkısrak köyü yazarlar, şairler, aydınlar, bilim adamları yetiştiren bir köy. Belki hepiniz bilirsiniz. Hakikat Alevlerin önderi Şık Mamo Kırkısraklı'dır. Aşık İbreti Kırkısraklı'dır. Bilim adamı İbrahim Armağan Kırkısraklı'dır değerli arkadaşlar. Çok sayıda yazarımız var. Ali Haydar Ülger, Ali Duman, Hüseyin Duman, Hasan Doğan. Burada sayamadığım birçok yazarımız, aydınımız var. Kırkısrak bu anlamda gerçekten bu özelliğiyle Türkiye'de örnek olan bir köy. Değerli arkadaşlar, Kırkısrak onun ötesinde her zaman zalime karşı ve Hızır Paşalara karşı Kırkısrak Pir Sultan olmuştur. Pir Sultan'ın yanında yer almıştır. Aynı zamanda zalim Dehak'a karşı evet devrimci Kaba olmuştur. Değerli arkadaşlar, dünyanın her yerine giderseniz Kırkısraklar muhaliftir. Zalimlere karşı mazlumların yanında hep yer almışlardır. Değerli arkadaşlar, bizim görevimiz bir toplumdaki bu değerleri yaşatmaktır. Bugün onun için buradayız. Bize destek veren, bizi onurlandıran herkese teşekkür ediyoruz. İlçe Başkanımız Deniz Onur Özcan'a, İl Başkan Yardımcısı Kamuran Taşdemirel'e ve yönetim kurulu üyelerine, iş adamlarımıza, herkese teşekkür ediyorum. Çünkü bizde esas olan insandır.
Biz insan ayrımı yapmayız. Din ayrımı yapmayız. Esas olan insana insan hizmet etmektir. Değerli dostlar, bu derneğin en büyük görevi bu ülkede yoksul öğrencilere, ihtiyacı olan öğrencilere burs veriyoruz. Daha çok bizim için önemli. Yıllardan beri bizim çocuklarımız hep tarikatçıların eline geçti. Ve biz onları seyrettik. Diyoruz ki biz çocuklarımıza sahip çıkacağız. Bir ülkenin geleceği o ülkenin gençleriyle ölçülür. Eğer gençlere sahip çıkamazsak o ülkenin geleceği olmaz. Onun için diyorum ki yani yılda üç bin lira, yurt dışında yaşayan, Londra'da yaşayanlar için yüz elli sterlin, Almanya'da yaşayanlar için iki yüz euro. Evet, otuz öğrenciye verdik ama bu desteğin çoğunu burada açık söyleyebileyim, Londra'da yaşayan dostlarımızdan sağladık. Almanya'da yaşayanlardan sağladık. Onlara sonsuz teşekkür ediyorum. Ama bu, de, bu katkının devamını istiyorum değerli dostlar. Çünkü önümüzdeki sene en az elli öğrenciye burs vermeyi hedefliyoruz. Buraya gelen dostlara açık net burada bir talebim var, bir ricam var. Burada olan tüm dostlarımız isim vermeden Eylül ayında her herkes en az bir öğrenciye burs vermesini talep ediyorum. Eğer vermezlerse onları telefonla arayacağım. Mutlaka sizden alacağım arkadaşlar. Çünkü çok büyük bir para değil arkadaşlar. Bunu herkes yapabilir. Kimsenin bütçesine dokunmaz değerli dostlar. Kısacası fazla uzatmadan biz bu topraklarda Deniz Gezmişleri sevdik. İbrahim K P K'ları sevdik. Nazım Hikmetleri sevdik. Değerli dostlar, onların mücadelesine sahip çıkacağız. Bu ülkede haksızlığa karşı sonuna kadar karşı çıkacağız ve bu mücadeleye devam edeceğiz. Aynı zamanda bu ülkenin kurtuluşundan önderlik eden Mustafa Kemal Atatürk ve o devrimci kadroya da sahip çıkacağız değerli arkadaşlar. Tekrar yeniden yaşanılır bir Türkiye'yi, tek adamın olmadığı, demokrasinin olduğu, insan haklarının olduğu bir Türkiye'yi birlikte kuracağız. Yurt dışındaki arkadaşlarımız hiç mutsuzluğa kapılmasınlar. En yakında bu dikta rejimini, bu faşist anlayışı yolcu edeceğiz. Bu ülkeye barış getireceğiz, demokrasi getireceğiz değerli arkadaşlar. Evet, Pir Sultan şöyle diyor: yürü bile Hızır Paşa, senin de çarkın kırılır, senin de güvendiğin padişahın, o da bir gün devrilir. Bu padişahları devirmek üzere hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Teşekkürler. Evet, bu arada gecemize hiçbir ekonomik anlamda talepte bulunmayan, katkı sunan, şu anda aramızda olan çok değerli sanatçılarımız var. Mehmet Can Polat aramızda. Onun için bir alkış istiyorum.
Aynı zamanda komşu köyümüzün çok değerli iki sanatçısı var. Hayal ve Hüseyin aramızda. Alkışlayın arkadaşlar. Evet, Latife Eraslan ve Ertuğrul. O bizim canımız. Nerede Latife? Böyle kalkın ayağa. Alkışlıyoruz Latife'yi. Teşekkür ediyorum. Ve aramızda herkesin bildiği bizim çocuğumuz, evladımız, yeğenimiz Kara Hasan aramızda. Kara Hasan alkışlıyoruz. Ben sizi bunlarla, türkülerle baş başa bırakıyorum. Türkü söyleyenlerden zarar gelmez değerli arkadaşlar. Türkü dinlemeye devam edelim. Evet, teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozum.